Kültür Mahallesi'nde meydana gelen olayda edinilen bilgiye göre işe gitmek için 81 BE 356 plakalı hafif ticari aracına binen Murat Kabasakal motor kısmından kedi sesi geldiğini fark etti. Bir süre aracın başında bekleyen Kabasakal kediyi çıkartmaya çalıştı. Kedinin çıkmaması üzerine Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne ihbarda bulunuldu. İhbar üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri kediyi dışarıya çıkartmak için çalışma başlattı. Uzun süre uğraşan ekiplerin çabası sonuçsuz kaldı. Bunun üzerine ekipler Kabasakal'a aracını kullanmamasını söyledi. Sürücü Kabasakal ise kedinin aracın içerisinde kendiliğinden çıkabileceğini düşünerek işe taksiyle gitti. Ekiplerin kediyi çıkartmak için verdiği çaba ise Murat Kabasakal tarafından cep telefonu ile kayda alındı.
O geziniyor herhalde. Bir kanal var. Bak.
Orada da mı var?
He?
Arka davlumbazın oraya gelmiş. Ne oldu?
Gel.
Santralden al işte 325. sokak. Ya Rasim Bedir Bulvarı'na gir abi. Orada kırtasiye geçtikten sonra ikinci sokaktan gireceğim. Söyle. Abi.